Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden üç Ocak iki bin yirmi iki. Bugün oksalik asit yapacağım arkadaşlar. Bunlar hazır, e, dernekten aldım. kırk gramlık, e, kırk gram, e, oksalik asit. Bakın arkadaşlar kırk gram. Tabi poşetiyle birlikte. E, bu da demektir ki yine otuz yedi otuz sekiz gram. Biliyorsunuz otuz beş gram olması gerekiyor. Veya kırk gram yapanlar da var. Aslında bu ölçü ideal otuz dokuz gram. Bu da. Ee, şimdi ben yalnız bundan yapmayacağım. Kendim, e, kendim, e, üç gram buymuş. Darasını alalım. Kendi oksalik asitim vardı. Ondan yapacağım arkadaşlar. Ee, yirmi üç gram etti. Evet. otuz gram etti. otuz altı gram etti. Evet arkadaşlar. Ben otuz beş gram yapıyorum ama, e, genelde şöyle yapıyorum. kırk gram yapanlar da var. Ben otuz altı otuz yedi gram filan, otuz yedi gram, otuz sekiz gram filan yapıyorum. E, yani şöyle otuz yedi gram yapıyorum. Yani aslında otuz beş gram olması da o otuz beş gram da oluyor. kırk gram koyanlar da var. Ben otuz beş otuz altı gram koyuyorum. Evet. Şimdi böyle bir aparatımız var. Bu aparatla, e, e, oksalik asiti veriyoruz. Böyle bir, e, şey aldım. Bunda da, e, bin beş yüz bir buçuk litreye kadar var. Şimdi bunun içine, e, altı yüz gram su koyacağım. altı yüz gram şeker koyacağım. Ee, ve, e, oksalik asitimizi koyacağız. Karışım yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar altı yüz gram şeker tartıyoruz. Arasını alalım. Bir dakika. Ee, nasıl oldu? Şunu koyduk. Dara diyelim. Darasını aldık. Şimdi altı yüz gram şekerimizi koyalım. Buna altı yüz gram koyacağım. dört yüz birazcık şöyle şey yapalım. dört yüz yirmi iki.
beş yüz. Evet. Evet, altı yüz gram. Tam altı yüz gram oldu. altı yüz gram şekerimizi tarttık. Arkadaşlar, altı yüz mililitrede su kullanıyoruz. Şimdi bu biraz ben bunu sıcaklaştırdım. Bu şimdi yapana kadar soğuyacak. Karışım yapınca soğuyacak şekerle birlikte. Şimdi altı yüz şöyle beş yüz şöyle beş yüz az daha koyalım. Şu anda evet altı yüz. altı yüz gibi oldu şu anda. Biraz tam ortanın biraz aşağısında. Şimdi altı yüz gram şekeri boşaltıyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi altı yüz gram şekeri boşalttık. Yaklaşık olarak nereye geldi? Bakın bir litreye geldi. Az bir şey eksiği var. Onu da suyla yine tamamlayalım. Tamam. Şu anda az bir şey bir litre. Evet. Şuradan görünüyor. Bakın bir litreye tamamladık. Şimdi ee, oksalik asitimizi de koyalım arkadaşlar. Şimdi ben tek elle zor olacak. Şimdi şöyle bir bırakayım. Bir ben boşaltayım. Evet arkadaşlar. Oksalik asitimizi de boşalttık. Şimdi bunu karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu bir litre bunu karıştırıyoruz. Bu ılık su olacak arkadaşlar. Biraz sıcak yaptım ben. Ee, ama bu soğuyacak şimdi. Ben bunu uygulayana kadar biraz sonra uygulayacağım. Evet. Böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şu aparatımızla bunu vereceğiz. Evet arkadaşlar. Oksalik asit vermeye devam ediyoruz. Bugün üç Aralık iki bin yirmi iki. Evet, arı, hazırladığımız karışımı arılarımıza vereceğiz arkadaşlar.
Evet. Mevcut bayağı azalmış. Şu şöyle şunu şöyle bir sıkıyoruz. Evet. Evet, damlatıyoruz arkadaşlar. beş mililitre damlatıyoruz. Evet, bu arının bayağı mevcutu azalmış. Arılar bugün salkımda, hafiften salkımda. Evet. Şimdi burada kekimiz vardı. Bunu yemişler. Şimdi tekrar bunlara bir kek daha veriyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde kapatıyorum. Bu arımızın biraz mevcutu azalmış. Evet. Şimdi bu arımıza geçelim. Evet. Bugün hava sıcaklığı pek uygun değil arkadaşlar ama vaktim olmadığı için ee, bugün vermek zorundayım. Yine de arılar salkımda arkadaşlar. Şöyle her çerçeve arasına beş mililitre damlatıyoruz. Evet, karışımımız ılık olacak arkadaşlar. Evet. Bu şekilde ve fondant şekerini de veriyoruz. Kapatıyoruz arkadaşlar. Ben böyle devam edeceğim. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar.